Evet, sıra geldi. Anlatmaktan asla bıkmayacağım ve her zaman böyle benim için çok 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 özel değeri olan bir araba markası Opel'i incelemekteyiz. PSA gruba satıldıktan sonra kendi özgünlüğünü yitirmesine rağmen hala gönlümde bir amblem olarak da olsa taht duruyor. Bu araç 29.900 İsviçre frangıymış. Araç bu. Bu da 29.900 İsviçre frangı. 25.900 kırmızı bir Opel. Bu 35.900, 32.900, 39.900. Herhalde bu Astra'nın yenisi mi? Ben hiç görmedim bu arabada. Orijinalini yitirmiş bir Alman arabası. Tiksindim. Vallahi tiksindim. Şu güzelliklerin içine nasıl ettiler, nasıl sattılar? 25.900 İsviçre frangı. Sinirlendim. Nasıl olur da satarlar Opel gibi özel bir markayı. Corsa. Bakın bu Astra'ymış. Yeni Astra. Kırmızı olan. Kırmızı olan yeni Astra. Neyse ya, bu Opel Fransızlaşmış, ben sinirlerim bozuldu. Bu Mokka'ymış. Siyah olan Corsa. Gri araba dediğim yeni Mokka. Kırmızı yine Corsa. Corsa. Beyaz araba Crossland. Burada da Skoda'nın Caro diye bir modeli var, 4x4. 2000 TSI motora sahip 4x4. 32.700 İsviçre frangı. Alman değilse almam abi. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.